Merhaba sevgili dostlar, İbrahim Bulut kanalına hoş geldiniz. Sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki YouTube kanalımda TikTok ile ilgili birçok yapmış olduğum videolar vardı. Ve bu videolardan bir tanesi de sevgili dostlar, e, TikTok'ta yaş sorunu, yaş değiştirmek isteyen arkadaşlarımız için ne yapmak, ne yapmaları gerektiğini e, anlatmıştım. Bu yöntem e, bazılarında oldu, bazılarında olmadı sevgili dostlar ve bununla ilgili birçok e, yorumlar gelmeye başladı. Bununla ilgili arkadaşlar daha e, sağlam ve daha garantili bir yöntem göstereceğim sizlere. Bunun için de arkadaşlar kimden yardım aldım veya bilgi aldım? E, TikTok destek ekibinden e, bilgi aldım. Ne yapmamız gerektiğini bu konuyla ilgili, hangi yolları, hangi adımları takip etmemiz gerektiğini. E, sağ olsunlar arkadaşlar. E, ben bir bildiri atmıştım onlara ve bir bildirme geri bildiri yaptılar ve şu anda arkadaşlar ben bunu TikTok üzerinden sizlerle paylaşacağım. Oradan açık ve gerçekten açık ve net bir şekilde ne yapmamız gerektiğini e, yazmışlar arkadaşlar. Dediğim gibi TikTok üzerinden şu anda e, bana atılan o bildiri, yani o mesajı sizlerle paylaşacağım. Ve orada anlatıyor arkadaşlar neler yapmanız gerektiğini. Bu şekilde yaparsanız e, daha önce anlattığımız yönteme göre daha iyi, daha garantili arkadaşlar. Bu, bu şekilde yaşınızı e, değiştirebilirsiniz sıkıntı yaşamadan. E, dilerseniz arkadaşlar TikTok üzerinden devam edelim. Ne yapmamız gerektiğini bakalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Sevgili dostlar, şimdi dediğim gibi buradan TikTok hesabımıza bir giriş yapalım. Şimdi TikTok hesabımıza geldik arkadaşlar. Sağ üst köşeden ayarlar ve gizliliğe girelim. Ve buradan sevgili dostlar bir problem rapor et kısmından açılmasını bekliyorum ve sağ üst köşede sevgili dostlar bizim daha önce göndermiş ve aldığımız geri bildirimler var sevgili dostlar. Girdik buraya. Şimdi arkadaşlar buradan ben daha önce dediğim gibi e, TikTok'a göndermiştim ve onlardan da geri bildirim al-, almıştım bu konuyla ilgili. Evet sevgili dostlar, şimdi bana e, yaşımı nasıl değiştireceğimi sormuştum arkadaşlar. Bana böyle bir e, metin gönderdiler sevgili dostlar. E, onun için e, bakacağız şimdi arkadaşlar, beraber Türkçe'ye çevireceğiz ve e, nasıl yapmamız gerektiğini buradan hep beraber öğreneceğiz. Şu üstte görmüş olduğunuz gibi benim yazdığım arkadaşlar, merhaba, merhabalar, TikTok hesabımda yaşım yanlış yazılmış, nasıl düzeltebilirim diye bir mesaj atmıştım. Geri bildirim için teşekkür etmişler ve bana bu şekilde e, bir metin gönderdiler arkadaşlar. Şimdi bunu çeviri, Türkçe çeviri ile beraber e, okuyalım. Şimdi sevgili dostlar buradan çıktım. Bir ekran fotoğrafını aldım daha önceden.
Geldim şimdi çeviriye arkadaşlar. Buradan kamera deyip içe aktar sekmesinden arkadaşlar. Buradan metini getirip buradan bir tarayalım arkadaşlar Türkçe'ye. Şöyle hepsini kopyalayalım arkadaşlar. Yazıyı taraması için. Evet sevgili dostlar, taradık ve yanlış oldu gene. Şöyle taramasını yapalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hemen alttan tamam diyelim. Şimdi sevgili dostlar, buradan bize nasıl yapmamız gerektiğini açık ve net bir şekilde söylemişler. Şimdi TikTok ile iletişime geçtiğiniz için teşekkürler. Hesabınızın sizin için ne kadar önemli olduğunu anlıyoruz. Hesabınızın doğrulanmamıza ve incelememize yardımcı olmak için lütfen adınızı, yaşınızı veya doğum tarihinizi ve fotoğrafınızın ehliyet veya pasaport gibi içeren devlet tarafından verilmiş bir kimlik formuyla yanıt verin. Buraya kadar anladınız herhalde arkadaşlar. Ben metinin hepsini okuyayım ve hep beraber e, tekrardan neler yapacağınızı anlatacağım. Lütfen aşağıdakilere dikkat edin. Ad, yaş ve fotoğraf dışındaki diğer kişisel bilgileri örtün. Çok açık bir şekilde söylemişler arkadaşlar burayı da. Kimliğinizi yalnızca kimliğinizi e, kimliğinizi yalnızca kimliğinizi ve yaşınızı doğrulamak için kullanacağız. Lütfen doğum belgenizi göndermeyin. Sağladığınız kimliğe ek olarak yaşınızı ve kimliğinizi doğrulamak için profilinizi, gönderilerinizi ve diğer herkese açık bilgileri inceleyebiliriz. Bu bilgilere sahip olduğunuzda inceleyip uygun şekilde ileş, iş, e, işlem yapacağız. Sabrınız için teşekkürler. Verilerinizi her zaman gizlilik politikamıza uygun olarak işleyeceğimizi bilmelisiniz. Şimdi arkadaşlar buradan sizden ne istiyor? Şöyle tekrardan geleyim. Şimdi buradan tekrardan e, söyleyeyim arkadaşlar. Adınızı, yaşınızı veya doğum tarihinizi ve fotoğrafınızı ehliyet veya pasaport gibi içeren devlet tarafından verilmiş bir kimlik formuyla yanıt verin. Buradan sizden ne istiyor arkadaşlar? Siz şimdi yaşınızı değiştirmek istediğiniz için adam gerçekten sizin yaşınız e, büyütmek istediğiniz yaşa uyuyor mu uymuyor mu veya burada herhangi bir düzenbazlık var mı yok mu, bunu öğrenmek için sizden kimlik, yani devlet tarafından verilmiş resmi bir belgeyle bunu sizden istiyorlar. Siz ne yapacaksınız arkadaşlar? İlk önce bildirimler kısmından sevgili dostlar gireceksiniz. Hani ayarlar bölümünden demin geldik ya, e, bir problemi rapor et. Oraya gideceksiniz. Oradan öncelikle e, TikTok'unuzun kullanıcı ismi yazacaksınız sırasıyla. Arkasından sevgili dostlar ne yapacaksınız? Ee, adınızı, soyadınızı ve kimlik, pasaport veya buna benzer resmi bir evrağın fotoğrafını çekip T C kimlik numarasını falan filan hepsini karalayacaksınız. Sadece sizin orada fotoğrafınız ile sevgili dostlar doğum tarihinizin net bir şekilde gözükecek şekilde arkadaşlar göndereceksiniz. Ve bunlar sizin hesabınızı inceleyecekler. Ve gerçekten bir yanlışlık varsa sevgili dostlar bunu düzeltecekler. Şimdi arkadaşlar burayı anladık herhalde. Dediğim gibi sırasıyla bunları yazmanız lazım. Şimdi arkadaşlar buradan videoyu tekrardan e, çıkartayım böyle. Şimdi tekrardan TikTok'a geleyim sevgili dostlar. Şimdi burayı anlattınız, anlattım arkadaşlar. Geldiniz, ayarlara girdiniz arkadaşlar ve aşağı doğru indiniz. Burada sevgili dostlar şöyle tekrardan bir çıkayım. Bir problemi rapor et bölümüne geldiniz ve burayı açtınız arkadaşlar. Açılmasını bekliyorum. Ve burada arkadaşlar neyle ilgili rapor etmek istiyorsanız, hani konumuz yaş e, olduğu için sevgili dostlar, burada buna uygun bir başlık altında bunu yapacağız sevgili dostlar. O yüzden ne yapacağız arkadaşlar? Aşağı doğru indiğimiz zaman şimdi burada içerik üreticisi araçlar, sizin için arama, paylaşım, video ve sesler, takip etme veya yorum, bildirimler, mesajlar, canlı yayın, TikTok bilmem neler falan filan. Burada her şey e, net bir şekilde söylemişler arkadaşlar. Biz buradan <clears throat> profilimize basıyoruz.
Ve buradan sevgili dostlarım e, bununla ilişkin bildirim göndereceğiz ya arkadaşlar. Basıyoruz. Hesap oluşturma ve ilişkilerine basıyoruz. Ve burada sevgili dostlar ne yapacağız? Hayır diyeceğiz. Ve daha fazla yardım isteyeceğiz. Burada profilimizin sevgili dostlar bir ekran fotoğrafını çekip buradan fotoğraf yükleyeceğiz. Ve buraya da arkadaşlar dediğim gibi Pro, e, TikTok'un kullanıcı ismi, sizin isminiz ve soy isminiz ve arkadaşlar burada fotoğraf yerine dört tane fotoğraf ekleyebiliyorsunuz. Bir tane e, hesabınızın ekran fotoğrafını ve kimliğinizin fotoğrafını, dediğim gibi T C kimlik numarasını karalayın. Diğerleri arkadaşlar net gözükecek, gözükecek şekilde. Buradan da yükledikten sonra rapor et bölümüne basıyorsunuz ve buradan arkadaşlar TikTok'a gönderiyorsunuz ve en fazla bir gün içerisinde size geri dönüş yapılacak ve konuyla ilgili tekrardan beraber e, adım adım gideceksiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, TikTok üzerinden e, göstermiş olduğum yöntemle yaparsanız sevgili dostlar, dediğim gibi en fazla bir gün içinde size geri bildirim sağlanacak ve beraber ne yapmanız gerektiğini adım adım e, inceleyip sizin yaşınızı istediğiniz yaşa getirme şansını verir. Bu en yetkili ve en doğru yöntem sevgili dostlar. Çünkü bunu siz TikTok destek ekibiyle yapıyorsunuz. O yüzden bunun olmama ihtimali yok. Yani bütün bilgileri eğer ki şayet doğru verirseniz veya şüphelenecek bir durum olursa ve sizin verdiğiniz bilgiler yanlışsa sevgili dostlar, olmama ihtimali var ve şüphelendikleri zaman tabii ki de yaşınızı istediğiniz yaşa getiremezsiniz. O yüzden destek ekibiyle e, hile veya yanıltma olmadan dürüst bir şekilde neyse o şekilde arkadaşlar, dediğim gibi bakın. E, hesabınızın kullanıcı ismi, isim soy isim, ardından sevgili dostlar e, devlet tarafından verilmiş resmi bir evrak, yani doğum tarihinizin ve fotoğrafınızın olduğu bir evrak olması lazım. O yüzden en mantıklı olan arkadaşlar e, kimliğinizin fotoğrafını çekmek ve T C kimlik numaranızı karalayarak sadece doğum tarihi ile fotoğrafının gözükecek şekilde fotoğrafını çekerek arkadaşlar, bir de hesabınızın bir ekran fotoğrafını çekerek oraya yükleyip e, açıklamasını da yazıp göndermeniz. Bunun dışında da arkadaşlar yapacağınız pek fazla bir şey yok. Dediğim gibi en yetkili yöntem Bu. Bunun dışında çok fazla bir şey yapamazsınız sevgili dostlar. Umarım faydalı olacaktır bu video. Tekrardan böyle videolarla karşınızda olmamızı istiyorsanız arkadaşlar, lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın ve destek vermeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.